Arkadaşlar yeni konumuz sözcüklerin sözlükte sıralanması. Bu aslında çok kolay, basit bir konudur. Ama arkadaşım, öğrencilerimizin ben zaman zaman bu konuda eksik olduğunu görüyorum. Hemen bu konuyu bir tekrar ele alalım istiyorum. Öncelikle sayfa yirmi yedi önünüzde açık bulunsun. Sözcüklerin sözlükteki sıralanışı nasıldır? Alfabetik olaraktır. Türk alfabesi diyoruz biz. Şunu da tam ekran yapalım. Şu ifade ne ifadesidir? Bu ifade yok daha neler veya dalga geçme ifadesidir. E peki ben burada neyle dalga geçiyorum? Alfabe sözcüğüyle. Niçin çocuklarım biz daha yeni hangi konuyu bitirdik? Türkçesi varken konusunu bitirdik. Yabancı sözcüklerin yerine Türkçesini getirmemiz gerekiyor. Alfabe. Ne demek alfabe? Devam edelim bakalım. Çocuklar bakın. Alfa, beta, çi, delta bak devam ediyor. Bu sistemin ilk iki harfi nedir? Alfa ve beta. Alfa, B. Kardeşlerim gördüğünüz gibi bu aslında Türkçe okunuşa dair olmayan bir alfabenin ilk iki harfinin söylenişidir. O zaman bu doğru mudur, yanlış mıdır? Yanlıştır. Biz kendi harf sistemimizi böyle mi okuyoruz? Hayır. Peki bundan önce nasıl okunuyordu, nasıl söyleniyordu? Babaannenizin annesi varsa harfler sistemimize ne der? Elif ba der arkadaşlar. Türk elif ba'sı. Eskiden elif ba denirmiş. Bunun nedeni de ilk iki harfin okunuşu elif B. Biz şu anda hangi harf sistemini kullanıyoruz? Hemen ona da bir bakmaya çalışalım. Biz bakın şu sistemi kullanıyoruz. A, B, C. O zaman arkadaşlar Türk alfabesi yerine Türk alfabesi yerine bizim ne dememiz lazım arkadaşlar? Türk A B C'si desek daha güzel olmaz mı? Olur. O zaman bakın siz bir sözcüğün daha Türkçesini öğrendiniz. Türk alfabesi değil, Türk A B C'si demek daha doğru olacak değerli arkadaşlarım. Anlaşıldı mı? Alfabe yanlış. Alfabenin nereden geldiğini de öğrettik size. Şimdi dönelim. Bir sözcüğün sözlükteki sırasını bulurken alfabetik sıralamadan yararlanırız. Örneğin baş harfi A ve B olan iki sözcükten baş harfi A olan sözlükte diğerinden daha öncedir. Yani kardeşler şunu mu kastediyor? Bizim alfabemiz bu mudur? Evet budur. A, B, C, Ç, D, E, F, Z'ye kadar geliyor, bitiyor. Birinci harfimiz A, yirmi dokuzuncu harfimiz Z'dir. Yani gidiş, öncelik nerededir? A, B, C, en son neye geliyorum? Z'ye geliyorum arkadaşlar. O halde sözlükte hangi harfle başlayan sözcük başta yer alacak? A ile başlayan en başta yer alacak çocuklar. Devam edelim. Birden fazla sözcük sözlük sırasına göre sıralanırken sözcüklerin ilk harfine bakılır. İlk harfi. İlk harfi alfabetik sıralamada daha önce yer alan sözlükte de daha önce gelir arkadaşlar. İlk harfler aynı ise nereye bakacağız? İkinci harfe. İkinci harfler de aynı hocam. O zaman üçüncü harfe var. Bak. Üçüncü harf de aynı hocam. dört, beş gider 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 arkadaşlarım. Aynı sözcük olmadığı sürece bir yerde farklılık gösterecek. O zaman son aynı olmayan harf hangisi önce geliyorsa o sözlükte önce yer alacak değerli kardeşler. Benim mesela Türkçemdeki ilk harfim Adana'dır. A. Adana'nın A'sı. Hadi mantık yürütelim. A diye bir anlamlı sözcük var mı? Yok. A A diye bir sözcük var mı? Yok. Zaten iki ünlü yan yana gelmez. Peki kardeşler, A'dan sonra hangi harf gelir? B harfi gelir. Dikkat ederseniz şu andaki sözlüklerinizi karıştırırsanız arkadaşlarım, ilk sözcük Ab'dır sözlükteki. Niçin? Çünkü ilk harf A olmak zorundadır. İkinci harf de dil bilgisi kuralları gereği B olmak zorundadır. Ab nedir ab? Ab ise su demektir arkadaşlar. Hadi bir ispatlayalım da aynı zamanda. Bu sözlüğün P D F olarak indirdim. P D F olarak. A, Türk alfabesinin birinci harfi A. Gördüğünüz gibi ab su demek. Eskilerin bir tabiri vardır arkadaşlar. Ab hayat. Şurada ab hayat. Ne demek? Bu eski bir ifade. İsim tamlaması. Öğrendiniz aslında bunu. Bu eskilerin isim tamlaması. Ab hayatta şunları yer değiştiriyoruz. Ab ne demekti? Su demekti. Su hayatı demiyorum da ne diyorum? Hayat suyu diye yer değiştiriyorum. Konu anlatımı tamamladık. Sonrasında etkinliklere geçelim.